Merhaba sevgili ebeveynler. Bugün sizlere dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğundan bahsedeceğim. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu kendi içinde dikkat eksikliği, hiperaktivite ve dürtüsellik olarak farklı belirtiler e, gözlemlenebiliyor. Dikkat eksikliği olan kişide e, çabuk sıkılma, adapte olamama, e, detayları gözden kaçırma, bir şeyleri unutma ya da kaybetme gibi durumlar gözlenebiliyor. Bunun dışında hiperaktivitede ise e, aşırı hareketlilik durumu gözlemlenebiliyor. Dürtüsellikte de kişinin kendini kontrol edememesi, davranışlarını kontrol edememesi durumu. E, ayrıca kişinin isteklerin hemen olmasını istemesi gibi durumlar gözlenebilir. Tedavi sürecinde ise e, yapmamız gereken, ilerlememiz gereken durum şöyle ki, öncelikle bir psikiyatriye başvurup tanı almamız gerekiyor. Tanı aldıktan sonra psikiyatrinin sizi yönlendirmesiyle birlikte e, ilaç tedavisiyle aynı zamanda psikoeğitim dediğimiz eğitim alabilirsiniz. Bu eğitimin dışında da ilaç tedavisi sırasında bilişsel davranışçı terapi dediğimiz terapi modeliyle de ilerleyebilirsiniz. Ama en önemlisi e, bu tanıyı almış kişi, çocuk, ergen ya da yetişkin hiç fark etmez. En önemlisi aile desteği çok önemli tedavi sürecinde. Bunun dışında da tabii ki psikososyal destek de önemli. Bugün sizlere söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.